Merhaba arkadaşlar, Temel Teknik YouTube kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Bülbüloğlu Vinç Sanayi hisse senedinin öncelikle özet bilançosuna, akabinde teknik analizine geçiş yapacağız. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. B V S A N koduyla işlem gören hisse senedimizin öncelikle özet bilançosuna bakalım. iki bin yirmi dördün ilk çeyreği, yani ilk üç aylıkla iki bin yirmi üçün ilk üç aylığı arasında arkadaşlar bir kıyaslama var. Özet gelir tablosu üzerine bakacağız. Satışlarımız yüzde yirmi üç artmış durumda. Brüt karımız yüzde kırk beş artmış. Esas faaliyet karımız yüzde üç yüz altmış sekiz. Şimdi esas faaliyet karı dediğimiz olay şirketin iş dinamikleriyle yapmış olduğu projeler, planlar ve işlemlerle alakalı olarak bir kalem olarak düşünebiliriz ve burası gerçekten de çok kayda değer ve harika bir değer artışı karşımıza getirmiş durumda. Vergi öncesi faaliyet karımıza yüzde seksen beşlik güzel bir artış var. Ancak arkadaşlar bu kadar artışa rağmen net dönem karında yüzde yetmişlik düşüş söz konusu olmuş. Şimdi şöyle söyleyebiliriz, son bir yıllık baktığımız zaman aslında şirket gerçekten de çalışmış, işlemler yapmış, iş anlaşmaları vesaireler, projeleri var. Yani aslında kasaya para girebilecek e, formaliteler dahilinde işlemler ve çalışmalar içerisinde bulunmuş. Ancak henüz kasaya para girişini görmüyoruz. Aksine para çıkışı görüyoruz arkadaşlar. Para çıkışının tabii ki tekrardan para girişine girme olayı olarak da bir sonraki çeyreğimizde kıyaslama, yani bekleyeceğiz. Bunu iki bin yirmi dördün ikinci çeyreği olarak bakacağız. Eğer iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde de buradan net dönem karında bir azalma olursa, hatta hatta artış dahi olması gerekiyor olmazsa burada bir sıkıntı olduğu anlamına gelebilir kanaatimce. Şimdi net dönem karı kasaya bir para girmesi, yani vergilerden arındırılmış, bütün e, giderlerden arındırıl-, arındırılmış net para arkadaşlar, aslında bu kasaya girecek para. Ancak baktığımız zaman şirketin kasasından para çıkmış. Ancak şirket satışlarıyla gerçekten de güzel bir faaliyetler var ve esas faaliyet karı da bunu destekleyici bir unsur olarak karşımıza geliyor. Dediğim gibi iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde burada net dönem karının artma ihtimalini daha ağır basacağını söyleyebilirim. Şimdi özet bilançoya gelelim. Dönem varlıkları arkadaşlar yüzde dokuz azalmış. Bu arada buradaki son üç aylık arkadaşlar kıyaslama yapıyoruz. Yani iki bin yirmi üçün son çeyreği ile iki bin yirmi dördün ilk çeyreği arasında üç aylık bir kıyaslama. Duran varlıklarımıza yüzde onluk bir artış yapılmış. Finansal borçlarında yüzde yetmiş yedi artış yapılmış. Yani borç çekmiş olabilir, şirketlerde borç olabilir arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani şundan bahsediyorum. Halka arzdan e, konuşmuyorum. Normal faaliyette, borsada işlem gören kağıtlar, şirketler tabii ki e, borçlar çekebilir, kağıt ihraçları yapabilir ve bu çektiği paraları, kasasına girecek paraları yatırıma dönüştürmesi gerekiyor. Yatırıma dönüştürüyorsa zaten şirketin bundan sonra meyvelerini ileriki zamanlarda, yani bu süreç tabii ki uzayabilir.
Bir yılda olabilir, üç yılda olabilir arkadaşlar. Yapmış olduğu işlemler ve anlaşmalara bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Ancak finansal borçların yüzde yetmiş yedi artmış olması bir sıkıntı değildir. Aksine yatırıma dönüştürüyor, dönüştürüyorsa gerçekten de iyi bir unsur olarak karşımıza gelebilir. Şimdi net borçta da bir düşüşü var arkadaşlar. Yani borcunu kapatıyor aslında. Yani eksi iki yüz yedi binden eksi yüz kırk dört bine çıkmış aslında ve burada sonuçta kazanç var ve kazancıyla borçlarını ödüyor diyebiliriz. Öz kaynak kalemine geldiğimiz zaman yani öz sermaye altındaki kalem olarak görülüyor ve öz kaynaklarda yüzde üçlük bir artış var ama nötr olarak görebiliriz. Burada normalde bir artış ya da düşüş olarak söylemem, söylememiz doğru değildir. Ancak zarar olması görünmüyor. Zarar olmaması iyi bir unsur arkadaşlar. Burada kasaya bir para giriyor ve bu parayı değerlendirebilir. İster temettü verebilir, ister bedelsiz bölünmeye gidebilir, isterse bunları yatırıma dönüştürebilir. Bu tamamen şirketin almış olduğu kararlarla alakalı meselelerdir ve şu anda öz kaynaklarda bir sıkıntı söz konusu değildir. Dilerseniz hemen teknik analize geçiş yapalım. Arkadaşlar teknik analizde Bülbüloğlu Vinç Sanayi'nin daha önce sizlerle defalarca paylaşımlarımı, analizlerimi ve paylaştım sizlerle. Sizlerden gelen istekler üzerine gerek canlı yayınlarımda gerek de videolarımda bunlarla ilgili olarak da e, tahminlerimi dile getirdim, yorumlarımı sizlerle paylaştım. Şimdi kağıdımızın normal itibariyle öncelikle bilançoyu bir yere bir yana koyalım arkadaşlar. Tamamen şu anda bir teknik analiz üzerinden konuşmak istiyorum. Kağıdımızın yüz yirmi dokuz nokta dokuz seviyesini henüz kırdığını söyleyemiyoruz. Yani kağıdımız daha evvel zaten sizlerle paylaştığımız Ekim aylarında bir deneme yapmış. Akabinde de Mayıs aylarında da bir deneme yapmış. Fakat her ikisinde de başarılı olamayıp kağıdı aşağı doğru baskılamışlar ve buradan sonra aşağıdan da yukarıya doğru yani yetmiş ikili seviyelerden de bir e, kağıdımızın düşmesine mani olmaya çalışmışlar ve tabii ki bu bir iyi bir unsur. Kağıdımız aslında yeni halka arz olarak görünüyor iki bin yirmi üçün Şubat ayında ve kağıdımızın artışı aslında kaydedilebiliyor. Yani kağıt gerçekten de çalışıyor. Kağıdımızın lot başına kazançları da bence gayet de makul seviyeler içerisinde görülüyor arkadaşlar. Çünkü aşağıda baktığımız zaman yıllık performansımıza, yani son on iki aylık performansımıza yüzde yüz kırk yedi civarında bir kazanç sağlamış. Yani enflasyonun iki misli arkadaşlar ve dolayısıyla kağıdımızı kazandıran bir kağıt ve spek görülmüyor kağıdımızda, yani spek alım ve satım görülmüyor. Gerçekten de şirketin faaliyetleri üzerinde hareket eden bir kağıt olduğunu söyleyebiliriz. Yani şirket çalışırsa kağıt artıyor, şirket çalışmasa kağıt düşüyor gibi düşünebiliriz. Ya da yatırım yapıyorsa kağıt düşebilir. Yatırımlarda kağıtlar düşer arkadaşlar. Burada bir sıkıntı yoktur. Çünkü kasadan para çıkar ve bu parayı ya da borç alır, bunu yatırıma dönüştürüyorsa kağıtlar düşebilir arkadaşlar.
Ve bunun daha sonra meyvesini zamanla görebiliriz ve kağıdımızın artış seviyelerine gelebilir. Zaten şu noktadan itibaren, yani aşağıda yetmiş ikili seviyelerden itibaren kağıdımızın bir yükselen trend içerisinde olduğunu söyleyebiliriz ve kağıdımız gerçekten de şu anda aslında bir sıkışma var. yüz yirmi dokuz yukarıdan aşağıdan yüzlü seviyeler var ve kağıdımızı burada bir sıkıştırma söz konusu yapmış ve bu sıkıştırmayı bir şekilde yukarı doğru ataklarını yapma ihtimali söz konusudur. Ve bunu yaptığı takdirde kağıdımız yetmiş iki seviyeden yüz otuzlara gelir ve yukarı doğru yüz doksanlı yüz seksenli seviyelere kadar da çıkma ihtimalini karşımıza getirebilir. Tabii ki bunun için öncelikle birkaç tane yöntem var. Birkaç tane yapması gereken, atması gereken adımlar söz konusudur. Bunun için öncelikle arkadaşlar kağıdımızın mutlaka ama mutlaka yüz yirmi dokuz yüz otuz seviyeler üzerine kapatma yapması gerekiyor. Günlük bazda kapatmaları görmemiz gerekiyor. Bakın günlük bazda, gün içerisindeki seyirlerden bahsetmiyorum. Günlük olarak bunları yapması gerekiyor. Eğer yüz otuz seviyesi ve üzeri kapanışları görürsek, yani kağıdımızı şu noktalarda daha önce bir nokta paylaşmıştım. Bunu da söyleyeyim, yüz otuz iki seviyelerinde. Bu nokta ve üzerlerinde kapanışlar yaptığı takdirde kağıdımız hızlı bir şekilde yüz seksenlere ve yüz doksanlar seviyelerini görme ihtimali doğru yönünü yukarıya doğru başını dikebilir arkadaşlar. Ancak buradaki bazı sıkıntılar vardır. Her zaman borsada söylediğimiz bir unsur vardır. Bu da şudur. Yurt içi, yurt dışı olumsuz haber gelmediği sürece bu kağıtta sonuçta yan kağıttır arkadaşlar. Henüz daha yenidir. Halka arza yeni gelmiştir. Bir bebek hisse olarak görülebilir ama kağıdımız gerçekten de iyi bir yerlere geleceğini düşünüyorum. Ve bu kazançları da tabii ki yatırımcıların yüzünü güldürecek seviyede olacağını da tahmin ediyorum ki zaten aşağıda paylaşmış olduğum yıllık performansta da yüzde yüz kırk yedi artışından bunu söyleyebiliriz. Çünkü bu halka arza birçok kağıt halka arz fiyatının çok çok aşağısına düşen kağıtlar var ama Bülbüloğlu Vinç bunu tabii ki tam aksine yukarı doğru ataklarını yapıyor arkadaşlar. Yani bu kazanç sağlıyor mu? Evet sağlıyor. Yatırımcı bir hareketler içerisinde mi? Evet. Portföye alınabilecek bir kağıt mı? Bence şu an için portföye alınabilecek bir kağıt olarak da bence kendini göstermeye çabası içerisinde. Şimdi kağıdımızın yükseliş trendi içerisinde olduğunu söylemiştik. Yani burada doksan dokuz buçuk seviyemizden itibaren yükselişini gösterebiliyor ki son iki üç günlük artışımız var. İniş trendimizi bitirme çabası içerisinde burada bir iniş trendimiz var. Noktalardan itibaren bir baktığımız zaman zaten bunun üzerine bir kapanışlar yaptığını görebiliyoruz ve bu içeri, içeride şirketin iç dinamiklerinden ayrışması ve kağıdın gerçekten de kazançlar üzerinde kendinin yol alması ihtimali var. Ancak daha önce de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Aynı şekilde bir trend içerisine gelmiş yükseliş trendini ama baskılamışlar. Bir daha yapmış, bir daha baskılamışlar. Şimdi aynısını yapabilir. Yani burada yüz otuz seviyesi bizim için çok önemli bir nokta direncimiz arkadaşlar. Bunun üzerinde mutlaka kapanışları görmemiz şart. Bu birinci unsurumuz. İkinci unsurumuz arkadaşlar, teknik analiz olarak söylüyorum. Kağıdımızın öncelikle yüz on seviyeleri üzerinde bir direncimize kırması gerekiyor. Buradaki çizgi üzerimize kapanışları yapması gerekiyor.
Ve tabii ki kağıdımız burada bir kazançlar silsilesi süreci içerisine gelebilmesi için. Şimdi borsada her zaman riskli durumlar vardır. Vardır arkadaşlar. O yüzden de kağıdımızın da düşme potansiyeli var ise, oluşursa peki nasıl bir durumlar olur? Bunu da öncelikle söylemek istiyorum. Şimdi kağıdımızın diyelim ki yükseliş trendimizin aşağısında bir baskılama yaparsa aşağıda doksan dokuz buçuk seviyesi bizim için önemli bir destek. Bu birinci. İkincisi yükseliş trendimizin aşağısına sarkması. Bunu yapmaması gerekiyor. Yani bunu yaparsa doksan dokuz buçuk hatta doksanlı seviyelere kadar geriye çekilme durumlarıyla karşı karşıya kalabiliriz arkadaşlar. Ama şu an için kağıdımıza teknik analiz bağlamında herhangi bir düşme eğilimi görülmemektedir. Aksine yönünü yukarıya doğru diktiğini söyleyebiliriz. Şimdi gelelim indikatör tarafımıza bir sağlamasını yapmak istiyorum. Arkadaşlar indikatör tarafımızda R S I tarafımızın tabii ki bir düşüş söz konusu. Tabii ki R S I'miz düşmüş. Özellikle Şubat ayına itibaren kağıdımıza çıkışlar söz konusu olmuş. Ancak kendini toparlamak için de aşağıdan R S I'mizi kırmışlar ve yukarı doğru bir sıçrama yapmasını sağlamışlar. Ancak tekrardan kağıdımız negatif bölgeye gelmiş ve tabii ki buradaki bir, bir mum atarak R S I'mizin kırmızı çizgisini bölerek, yani hareketli ortalama fiyat ortalamasıyla çakışma yaparak tekrar pozitif yöne doğru ataklarını sağlama çabası içerisine gelmiş. Şimdi bir tane M A C D atmış arkadaşlar pozitif yönlü. Bu bir yeterli mi? Değildir. Ben her zaman söylediğim bir unsur vardır. üç gün kuralıdır. üç gün kağıt düşecekse üç gün kırmızı, artacaksa üç gün pozitif yapması gerekiyor. Yani yeşil, yeşil yakması gerekiyor. Şu an için bir tane yakmış pozitif yönde, yetmiyor. iki gün daha bakacağız. Yani şundan bahsediyorum. Kağıdımızın iki tane daha pozitif yönde mum atması gerekiyor ki biz bu kağıdımızın artık yükseliş trendine girdi. Bundan sonra kendini sağlama aldığını söyleyebilelim arkadaşlar ve bu konu hakkında tabii ki sorun olur mu olmaz mı buna bakacağız. Bakın aynısını burada yapmış arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan aşağı doğru kağıdımızı çekmiş durumda. Şimdi aynısını tekrar yapma ihtimalini e, elemek için mutlaka ama mutlaka iki gün daha mum atması gerekiyor pozitif yönde. Bunu yaparsa o zaman deriz ki kağıdımız artık yukarı doğru ataklarını başlatabilir. Yüksel-, yükseliş trendine girdi diyebiliriz arkadaşlar. Şu an için kağıdımıza bir sıkıntı görülmemektedir. Kağıdımız iniş trendini bence kırmıştır. Tabii ki gerçek anlamda yükseliş trendine başladığını söyleyebilmek için de iki gün daha sürecimiz vardır. Bu iki gün içerisinde para girişlerinin olması ve kağıdımızda gerçekten olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyorum. Son olarak bilanço nasıl etkiler? Arkadaşlar bilançoya pek fazla takılı kalmayın. Çoğu kağıtta eksi bilanço olmasına rağmen kağıdın düşmemesi, çoğu kağıtta mükemmel bilançolar, pozitif yönlü bilançolar gelmesine rağmen kağıdın artmamasını gördük birçok kağıtta borsa üzerinde. Dolayısıyla bilanço geçmişi ilgilendiren bir mevzudur. Tabii ki geleceği de şekillendirebilir ancak şirketin alacağı, almış olacağı kararlar da bunda etkili olacaktır gelecekteki fiyatlandırma konusunda.
Dolayısıyla kağıdımızın şirket olarak iyi bir kararlar alır, iyi bir yatırımlar alır veya geçmişte yapmış olduğu anlaşmalarından meyvesini vermeye başlarsa o zaman kağıdımıza bilanço bir sonraki çeyreklerde pozitif yönlü gelebilir arkadaşlar. Buna pek fazla takılı kalmayın. Pazartesi günü yani yarın kağıdımızın kararsızlık içerisinde belki düşüşle başlayabilir ama ben tabii ki buna ihtimal vermiyorum. Eğer ki borsa kanadında pazartesi pozitif yönlü alımlı bir borsa görürsek Bülbüloğlu Vinç hisse senedimize yukarı doğru ataklarını yapma ihtimali vardır ve yüz dokuz yüz onlu seviyeler üzerinde kapatmaları, hareketleri görme ihtimalimiz daha ağır bastığını söyleyebilirim. Değerli arkadaşlar, sizlere Bülbüloğlu Vinç Sanayi B V S A N hisse senedinin öncelikle özet bilançosuna, akabinde teknik analizine değindim, yorumladım, sizlerle paylaştım. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı mutlaka bizlerle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Esen kalın.